Merhaba arkadaşlar. Bugün size Dyinglight 2 Türkçe yama nasıl yapılır onu anlatacağım. İlk önce size verdiğim linkten bu zip dosyasını indiriyorsunuz. Sonra oyunumuzun kurulu olduğu dizini açıyoruz. Sırasıyla PH, Source, Datalang. Zip'teki şu dosyayı, zipimizdeki bu dosyayı buraya atıyoruz. Hedefteki dosyayla değiştir diyoruz. Şimdilik bu kadar. Ve dahası var. Şu an geri gelelim. PH Dyinglight. Şu an buraya giriyoruz. Sonra Source, bin, x64. Bakın şu. Şuraya önceden burada İngiliz yazardı. English. Burayı Türkçe yapıyoruz. Turkish. Bu şekilde şu kısmı Turkish yaptıktan sonra kaydedip çıkıyoruz. Kaydet ve bitti. Bunu yapmadan kesinlikle Türkçe olmaz oyun. Haberiniz olsun. Sonra oyunumuzu açalım.
Civilization is a vulnerable thing, a whim of circumstance. At any time, the smallest flap of a butterfly's wings may set catastrophe in motion.
Evet, atlayalım. Gördüğünüz gibi oyun şu an Türkçe. Bir de oyun içine girelim bakalım. Yani şu an Türkçe olduğunu görüyorsunuz oyunun. Yıl 2036. Çöküşten 15 yıl sonra.
Bakın oyun her şey Türkçe. Gezginin yolu falan bak görüyorsunuz. Zıpla. Yani bu kadar. Ben oyundan şu an çıkıyorum. Evet arkadaşlar, Türkçe yama kurulumu bu kadar kolay. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve en önemlisi takip etmeyi lütfen unutmayın. İyi oyunlar dilerim. Kendinize iyi bakın.